Akshara, Arohi sakin olun. Kesin artık şunu.
Hayır, sakinleşmeyeceğim.
Arohi bak dinle beni.
Hayır, bugün siz beni dinleyeceksiniz.
Hey!
Ne yapıyorsun? Arohi ne yapıyorsun?
Bugün benim değil, onun evlenmesi gerekiyor. Ne de olsa onun mutluluğu daha önemli.
Yeter Arohi. Neden ikide bir sorun yaratıp duruyorsun? Baksana herkesi ne kadar üzdün.
Ya ben? Benim duygularım ve hayatım ne olacak? Sen kesin böyle konuşarak Abhi'yi etkilemeye çalışmışsındır.
İkiniz de lütfen sakin olun. Bugün yeterince şey yaşadık zaten. Bir de siz olay çıkartmayın.
Annemin küpeleri.
Evet, ilk evlenecek olan bunları alacak diye anlaştık.
Al bunu. Ne de olsa sen benden önce evleneceksin değil mi? Git evlen hadi. Umarım şimdi mutlusundur. Çünkü benden iyi olduğunu kanıtladın.
Lütfen sakin ol. Hayır, ağlama. Artık kimse bunun hakkında konuşmayacak, tamam mı? Bu iş bitti. Anladınız mı? Benimle gel.
Hayır, bu iş bitmedi. Karımla benim arama istediğin kadar girebilirsin. Hiç umurumda değil. Ama sakın bir daha işime karışma, tamam mı?
Tamam, sakin ol.
Nasıl sakin olabilirim? O istediği her şeyi söyleyebiliyor. Ama ben onun ve annesinin hakkında konuşursam sorun çıkarıyor. Şu tavrına bak. Sanki babam oymuş gibi hissediyorum. Bütün dünya Goenka ve Birla'ların artık güçlü bir bağ kurduğunu biliyor. Bundan kaçamazsınız. Bu konuda ne yapacaksınız ha? İtibarımız zedelendi. Herkes bizi aşağıladı ama senin hiç umrunda değil, değil mi? Şehirdeki bütün herkese rezil olduk. Her şeyi açıklığa kavuşturmak istiyorum. Söyle şimdi ne yapacağız ha? İnsanlara ne diyeceğiz?
Daha ne yapmamı istiyorsun?
Tanrım. Yine başlıyoruz.
Benim de hatam var. Önce abimle konuşup sonra ona numarayı vermeliydim. Eğer böyle yapsaydım bunlar olmazdı.
Artık hatayı kabullenmenin faydası yok. Her şey geçti Neil.
Başka neyi açıklığa kavuşturmamı istiyorsun? Zaten sana her şeyi anlattım.
Hala anlamıyorum. Evliliğin hakkında ne yapmamız gerektiğini bize açıkça söyle lütfen.
Tamam, zaten bunu size açıklamıştım ama demek ki anlaşılmamış. Senin için son kez daha açıklayacağım. Ben Akshara'yı seviyorum. Ve sadece onunla evleneceğim.
Onu sevdiğinin zaten farkındayız. Peki ona sordun mu o seni seviyor mu diye? Ben öyle düşünmüyorum. Hem de hiç düşünmüyorum. Biliyorsun senin teklifine hiç cevap vermedi. Ne yapacaksın? Ha? Böyle bir kızla evlenir misin?
Evet.
Herkesin önünde de söyleyeyim. Onun düğününde dans edeceğim. Herkese ellerimle tatlı vereceğim. Çiçekleri de dağıtacağım. Ama lütfen onu evlendirin. Beni boş verin.
Arohi lütfen böyle konuşmayı kes. Öyle bir şey yok.
Neden beni durduruyorsun? Zaten çocukluğundan beri bunu istemiyor muydun? Bak istediğin oldu işte. Ne duruyorsun? Bilezikleri taksana. Herkes seni bekliyor.
Evet, teklifime cevap vermemiş olabilir ama bu bizim meselemiz. Lütfen bir daha buna karışayım deme ve her şeyi baştan anlatmamı sakın isteme çünkü gerçekten sıkıldım.
Ne demek istiyorsun? Bu nasıl sizin kişisel meseleniz? Bu Birla ailesiyle ilgili, her şeyden öte itibarımızla ilgili. Neden anlamıyorsun? İnsanlar ne diyecek? Eğer o kız seni gerçekten sevseydi bir şeyler söylerdi. Böyle boş boş durmazdı. Gitmemize asla izin vermezdi. Söylesene, onun sessizliğini nasıl haklı çıkaracaksın?
Hayır, sessizliğini haklı çıkarmak istemiyorum.
O zaman
Sadece sana bir şey söylemek istiyorum. Bu bizim kişisel meselemiz. Lütfen bir daha karışma. Ben Akshara'yı seviyorum ve sadece onunla evleneceğim.
neden Akshara'nın senin için doğru kız olmadığını anlamıyorsun bir türlü? Bunu sana daha kaç defa söyleyeceğim?
Hayatım boyunca benim için neyin doğru olduğu konusunda hep yanılıyorsun. Farkında mısın? Lütfen beni ve Akshara'yı bağışla. Her şeyi halledeceğim. Anne.
Ne? Sen duygusal bir aptalsın. Bu yüzden hep kaybedeceksin abi. İkinizin de duyguları sizi kör etmiş. Göreceksin, bu yüzden başın çok belaya girecek. Ve sizin yüzünüzden tüm aile bunun bedelini ödemek zorunda kalacak.
Arohi kes şunu. Daha ne kadar bağıracaksın ona?
Olanları unut artık. Akshara'nın bununla hiçbir ilgisi yok.
Hadi git. Onu ara ve onunla evlenmeye hazır olduğunu söyle. Ben düğününüzde dans etmek istiyorum ya da annesinin en sevdiği şarkıda dans ederim. Kıra töreni içinde yine ben dans ederim. Sorun değil. Hadi hızlı ol. Uğurlu zaman bitmeden ara. Yine beni üzüp kaçıyorsun. Her zaman yaptığın gibi ama merak etme ben alıştım. Keşke temelli gitsen de seni bir daha hiç görmesem.
Arohi yeter. Bu kadar yeter. Kapa çeneni.
Ben ne yaptım oğlum? Her zaman senin mutlu olmanı istedim ama benim hatam yüzünden her şey mahvoldu oğlum. Keşke hiç karışmasaydım. Affet beni. Lütfen affet beni.
Anne şunu söylemeyi kes. Bu senin hatan değil. Lütfen sakin ol. Sen bir şey yapmadın. Sakin ol.
Sadece ismini sorsaydım eğer, bugün bunları hiç yaşamazdık oğlum. Kimse bugün olduğu gibi olmazdı. Bu özel ve uğurlu günü ellerimle mahvettim. Ve sırf benim yüzümden sen bugün mutlu değilsin oğlum. Ve baban da çok haklı. Nedense hiçbir şeyi doğru yapamıyorum. Seni evlendirmek için oradaydım. Ama benim hatam yüzünden en mutlu günüm berbat oldu oğlum.
Anne lütfen sakin ol. Sen bir şey yapmadın. Daha kaç defa diyeceğim, bu senin hatan değildi. Başkalarının bu konuda ne düşündüğü önemli değil. Ve sana söylediğim gibi bu senin yüzünden değil. Eğer ortada bir hata varsa bundan herkes sorumlu. Senin bir hatan yok. Lütfen sakin ol anne.
<laughs> Neden anlamıyorsun Arohi? Yemin ederim benim hatam değildi. Sadece yapacak bir şeyim yoktu. Anla lütfen. Arohi, neden beni düşmanın olarak görüyorsun? Ben seni o kadar çok seviyorum ki. Senin için her şeyi feda edebilirim, her şeyi. Senin abiyi çok sevdiğini biliyorum. Hatta bunun için senden uzaklaştım. <laughs>
Akshara, lütfen sakin ol. Ağlama. Sakin ol.
Abi, ninem bugün kimseye nazar değmemesi için dua etmişti değil mi? Hatta sen de biliyorsun. Peki bu nasıl oldu?
Hayır Akshara, lütfen ağlama. Belki de bu kaderimizde yazıyordu. Sakin ol canım, sakin ol.
Tamam, sakin ol. Sorun yok canım, sorun yok.
Ben onu çok seviyordum ama bana yaptıklarına bak. Neden ben? Neden Tanrım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.